Debreli Hasan, Trakya'da, Drama'da büyümüş ve bin sekiz yüzlü yılların sonu ile bin dokuz yüzlü yılların başında Debreli lakabıyla tanınmış bir halk kahramanıdır. Ege Dağları'nın kahramanı Çakırcalı Efe ile hemen hemen aynı yıllarda yaşadığı tahmin edilmekte. Bazı kaynaklarda bu iki ünlü eşkıyanın karşılaştığı bile söyleniyor. Debreli Hasan da Çakırcalı gibi zenginden alan, yoksul halka dağıtan bir halk eşkıyasıdır. Kendisi için harcamamış, elde ettiği bütün varlığını halk için harcamıştır. Asıl mekanı Makedonya Dağları'dır. Yaklaşık kırk yıl boyunca bu dağlarda hüküm sürmüştür. Türküde adı geçen Drama Köprüsü'nü de halkın kullanması için zenginlerden aldıkları ile yaptırmıştır.
Drama köprüsü Hasan, dardır geçilmez bre Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez bre Hasan, yardan geçilmez. At martini debreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda hey dost, canlar dinlesin.
Debreli Hasan ve Çakırcalı, devletin olduğu kadar o yıllarda kervanlar ile ticaret yapmaya çalışan zenginlerin de büyük korkuları olmuştur. Hala bölgede halkın ağzından söylenen Debreli'den geçsen Çakırcalı'dan geçemezsin sözü tam olarak bunu ifade ediyor. Debreli Hasan'ın kalabalık bir birliği yoktur. En bilineni Kara Kedi lakaplı bir kızanıdır. Debreli'nin halkın gözünde büyük bir üne ve sevgiye sahip olmasının en büyük nedeni yoksullara yardım etmesi ve özellikle de yoksul ama evlenemeyen gençleri evlendirmesidir. Uzun yıllar boyunca üzerine gelen birlikleri bozan Debreli Hasan, tutsak yoldaşlarının umudu olmayı da sürdürmüştür.
Makedon dağlarının Debrelisi sonunda padişah affına uğrar veya söylentiye göre mübadele güvenlik güçlerinin elinden kaçmayı başarır ve Türkiye'ye göç eder. Kısacası Rumeli Türkiye'lilerin gönlüne yerleşmiştir efsanesiyle. Adaletiyle kısa sürede Trakya'nın, daha sonra da tüm Anadolu'nun kalbine yerleşmiştir. Adına yakılan bu türküde de kahramanlığı ve yoldaşlığı anlatır.
Mezar taşlarını Hasan, koyun mu sandın bre Hasan? Koyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan, oyun mu sandın? Adam öldürmeyi bre Hasan, oyun mu sandın? Drama mahpusunu Hasan, evin mi sandın bre Hasan? Evin mi sandın? At martini debreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda hey dost, canlar dinlesin.